Bugün 27 Nisan 2024. Gün içinde bazı gelişmeler oldu. Türkiye'de İyi Parti yeni adayını, yeni genel başkanını belirledi. Ve böylece Koray Aydın'ı saf dışı eden bir aday vardı. Mavi listeli bir aday. Ve tercih İyi Partililer Müsavat Dervişoğlu'nu seçtiler. Gün içinde İyi Parti'nin bugüne kadar genel başkanlığını sürdüren Meral Akşener zehir zembelek konuşma yaptı. Ve sonuç olarak şunu gördük. Demek ki her şeyin bir sonu var. 63 oyla farkla Koray Aydın saf dışı oldu ve böylece partiyi uzun süre teşkilatını sürdüren, teşkilatını kuran kurucu başkan, kurucu teşkilat başkanı şu anda devre dışı kalmış oldu. 3 tur üzerinden 1159 geçerli oyun, delegelerin kullandığı oyların ancak 3. aşamasında Dervişoğlu genel başkanlık koltuğuna oturdu. Meral Akşener kürsüye geldi. Karşınızda bu kürsüden son kez konuşuyorum dedi. 31 Mart yerel seçiminin yenilgisinden sonra olağanüstü kurultay kararı alan ve yeni aday olmayan Meral Akşener geçtiğimiz saatlerde gündüz ne yaptı? Bir konuşma yaptı. Konuşmadan sonra çarpıcı açıklamaları var. Biz bugünlere çiçek bahçelerinden değil, mayın tarlalarından geçerek geldik. Önümüzde barikatlar ördüler. Yani bir sürü şeyi söyledi.
Evet. Böylece Meral Akşener 25 Ekim 2017'den başladığı genel başkanlığa 2024 yılında Nisan ayının 27'sinde veda etmiş oldu. Yolunuz, bahtınız açık olsun, Allah'a ısmarladık diyerek cümlesini tamamladı. Tabii burada bir cümle var. Biz diyor çiçek bahçelerinden değil, mayın tarlalarından geçerek geldik. Önümüze örülen barikatları, engelleri, tel örgüleri aşarak geldik. Adressiz kurşunlara direnerek geldik. Türkiye'yi iyi olacak diye yola çıktık. Bir memleket meselesi dedik. İl il, ilçe ilçe dolaştık diye cümleleri var. İlginç olan bir kelime de şöyle. Türkiye'nin alıştırılmış normallerinin dışında bedel ödeme sırasında en önde karşınızda duruyorum. Bugün üzerime düşen her şeyi yapmış olmanın huzuruyla son kez karşınızdayım. Hiçbir hesaba, pazarlığa, sahtekarlığa girmeden milletin sesini duyurmuş olmanın mutluluğunu son kez karşınızdayım. Allah herkese böyle veda etmek nasip olsun diyor. Evet, seçim oldu. Seçimden sonra kürsüye genel başkan geldi. Koray Aydın ve Tolga Akalın'ın beraber yürüyeceklerini de söyledi Genel Başkan. Ve böylece Sakarya Teşkilatı da mevcut Genel Başkanı tercih edenler arasında gördük. Evet, bugün ne yaptım? Bugün şunu yaptım. Bugün Merkez Partisi Genel Başkan Yardımcıları Sakarya'dalardı. Cemiyet nedeniyle gelmişlerdi. Akşam saatlerinde onlarla bir araya geldik. Hüsnü Döger ve biz de onlarla son durum nedir? Nasıl bir yol alıyorlar? O siyasetin getirdiği nokta nedir? Onları öğrenme imkanımız oldu. Evet, bundan sonra kanalınız ne olacak? Fehmi Duman'ın kanalı canlı yayında olacak. Ve böylece Fehmi Duman sizlere çok sağlıklı bilgiler aktaracak. Ve bizden haber almaya devam edeceksiniz. Böylece daha doğru, daha sağlıklı, daha güzel yarınları birlikte karşılayacağız. Evet, az önce Yurt Partisi Genel Başkanı Saadettin Tantan, Türk kimliğini yaratan değeri özümseyemeyenlerin siyasette yeri olmamalıdır dedi. Evet, Türk siyasetinde Türk kimliğinin merkeze oturduğu yeni bir dönemde emperyalizme bu coğrafyada geçit verilmeyecektir dedi. Türlü oyunlarla, kültür erozyonlarıyla dini siyasete alet ederek dilimizi, benliğimizi, tarihimizi hedef alarak yok etmek isteyen Türk kimliği varlık sebebini ve gücünü asli unsurdur. Türkiye'yi diz çöktürmek isteyenlere hizmet eden etki ajanlarının, ehlileştirilmiş aydınların, kullanışlı siyasetçilerinin, İngilizlerin devletine biat edenlerin her biri şunu iyi bilmelidir ki Türk milleti bu oyunlara yenik düşmeyecek ve günü geldiğinde kendisine kurulan kumpasa ortak olanları asla unutmayacaktır dedi. Asırlardır Türkistan'da, Kafkasya'da, Mezopotamya'da, Anadolu'da, Balkanlar'da hakim güç Türk kimliğidir. Mete Han'ın, Atilla'nın, Cengiz Han'ın, Fatih'in ortaya koyduğu çağ ötesi değerler kimliğimizin vazgeçilmez bir parçasıdır. Binlerce yıllık tarihimizin çelikleştirerek vücut bulmuş ifadesi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Türk kimliğini yaratan değeri özümseyemeyenlerin siyasette yeri olmamalıdır. Kimliğimize sahip çıkarak emperyalizmin oyunlarına geçit vermeyecek, Türk siyasetinin merkezinde Türk kimliği oturacak, yurdumuzu ve kimliğimize her zamankinden daha çok sahip çıkacağız dedi. Evet. Zaman zaman yayınlara gireceğiz. Saat falan hiç önemli değil. Bunların tümü genellikle YouTube üzerinden gerçekleştireceğiz. Evet. Bu akşamlık bu kadar. Ve böylece